Hindistan sokak lezzetleri ne kadar kötü olabilir ki? Abi ne diyorsun ya? Abi o kadar temiz ki. O kadar temiz ki ben bile ikna oldum. Şunlara bak, bir de sıra olmuşlar abi ya. Yıkıyorlar arkadaşlar burayı. Baba baba bu şu motor yağına bakın arkadaşlar. Ne oluşan bitki örtüsüne bakın abi. Resident Evil akşam yemeği.
Geç abicim, bu ne bu yem?
Allah kahretsin. Bunu sak bu, bu av da olsa hijyeniğe benziyor. Biraz iyi gibi, tamam, elleriyle yaptı, tamam, güzel, okey, ekmektir, hoştur, güzeldir. Tamam. O ne abi? Nerede döküyorsun? Tamam, o da güzel. O ne oğlum?
O ne oğlum?
Tamam, şurada bir şey yok ben. Şu anda bir şey yok. O sos ne abi? O sos İçine bir şey attı. O ne oğlum? O ne oğlum ya? Hijyenik gibi bu. En azından diğerlerinden daha iyi ama şu olmasa daha iyi bence. Yani bu ne abi? Tamam, patatesleri döküyor. Oh. Iy, Allah kahretsin, bu yağ ne ya? Arkadaşlar Hindistan'a gidip de bundan yiyen varsa yani. Yiyen olursa buradan.
Allah sizin cezanızı versin.
Oğlum bu ne, kusmuk mu? Ne bu ya? Oh, güzelce salata yaptı oraya. Soğan muan. Oh, sürdü bunu, ne güzel. Tamam. Şu an burada sıkıntı yok. Ölenlerin cenazesi galiba arkadaşlar. Ee, bu yemeği yiyenler ölmüş sanırsam. <laughs> Buraya cenazeye gelmişler, millet toplamış. Dermişim tabii. Abi adam eliyle yapıyor böyle ya. Adam yiyor arkadaşlar. Ben olsam hiç asla yemem, biliyor musunuz? Yemem ya.
Oh wow.
Kim bilir nasıl yapıyorlar.
Oh wow diyor.
Sen abicim yapılışını görsen o zaman oh wow diyeceğim ve bakalım göreceğiz.
E Y T emek.
Ananı satayım. Bildiğin bok bu ya.
E Y.
Bak. Evet. Şu anda ustamız oturuyor arkadaşlar. Güzelce. Hijyenik, hijyenik e, şeylerle. En az bin yıl var bu arada bunların. Evet, kusmuk şu an bu üstündeki. Evet. Ha, bu Hindistanlar yani nasıl yaşıyor, nasıl bunlara alışmış, yemiş. Yani nasıl yiyorlar anlamıyorum ki ya. Bize garip geliyor, iğrenç geliyor ama onlara ne bileyim lokum gibi yiyorlar abi ya. Bak adam ne güzel koyuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu ortama bakın, ne kadar temiz. Ne kadar.
Ay Allah kahretsin böyle şey. Allah kahretsin.
Ay.
Allah koltuk altına yapıyor bunu. Bak. Hop. Adam o kadar şey ki. Bu yanındaki de hiç bakmıyor, aldırmıyor bile. Adam koltuk altıyla yapıyor ya. Oh, tavaya var ya şey yapmışlar arkadaşlar. Böyle almışlar böyle dizilleriyle böyle ortadan yarmışlar abi şuna. <laughs> Bu ne oğlum, bu kadar şey, Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok.
This is one of the cleanest foods in the world.
Allah kahretsin senin ben ağzına.
Don't feel dirty about it at all. Because
Sen ne diyorsun abla, ablacığım? Şunu abi o kadar soslu ki, o kadar soslu yenmez ya. Ben sevmem o kadar soslu. Elleriyle yiyor. Allah ne verdiyse yiyor. Afiyet olmasın abiciğim. Bu ne?
So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the sea. Wish I could escape.
Bu ne merak ediyorum. Yani değişik pembe pembe falan.
I don't wanna
Arılar, sinekler eşliğinde.
make you
Ne koy abi, limon sıktı üstüne. Bu ne olabilir ya? Yok onu atmayacaklar, Allah kahretsin. Bu ne oğlum? Bu ne bu? Şu tavan hali ne ya? Bazen iyi ki, iyi ki de Türkiye'deyim, Müslümanım diyorum ya. Adam <laughs> Adam benim arkadaşlar şurada e, şey olmuş. <laughs> Oo. Çok temiz. Ulan böyle. Bunu nasıl yersin abi? Bu kusmuk ya bu bildiğin ya. Kusmu al oraya koy. Tabağa koy yesinler ya. Ne gerek var buna? Yumurta, adam da yumurta haşlamış burada bakın. İyi bu iyi en azından güzel. İyi bak şu anlık iyi. Şu anlık ama. Oy oğlum o ne ya? Abi şu tavan haline bakın. Tamam yumurtayı koymuş oraya haşlanmış. Onu pişiriyor. Yumurta pişiriyor şu anda. Abi aralarının en iyisi bu. Gerçekten en iyisi bu. Ya yine mi? Allah'ım geç şunu ya. Kusmuk görmekten ben bıktım.
Oh ne güzel bakın karpuz ya. Karpuz ne güzel soyuyor abicim. Bir de öyle havalı şeyler yapmana gerek yok yani. Sadece ben karpuzu istiyorum senden. Havalı hareketler yap demiyorum bak. Bu ne, patates var orada. Fasulye midir, kuru fasulye nedir o ya? Patates nedir oraya ya? Bir de meyve koy bize Allah. Yani gerçekten Resident, Resident Evil akşam yemeği ya. Şunu abi eliyle sokuyor alıyor. Allah, bir de yiyorlar. Bir de yiyorlar ya. Yok abi ben bu kadar midesiz olan insanları görmedim bu kadar da. Ablamız elleriyle, temiz elleriyle koyuyor böyle. Evet çok güzel. Aynen. Hı hı. Hı hı.
ये जो अभी हमारा मसाला रेडी हो गया था वो पॉकेट में डाला जाएगा।
Adam demiş ki Hindistan'da yemek yenebilecek tek yer. Bence de. Yani idare eder. Bu ne abi? Bu ne? Bu bu.
Bu ne ya? Şuna bak.
Iy, abicim ama bok gibi olmuş gerçekten ya. Affedersiniz de yani bok gibi yapıyorlar ya. Yok abi ya.
Allah.
Adam adam koluyla böyle.